Rüyada simit görmek. Rüyada simit görmek sefere, yolculuğa, seyahate işarettir. Bazı yorumcular rüyada görülen simiti hayır ve nimete işaret ile yorumlamışlardır. Bazıları da simit az bir maldır demişlerdir. Bir kimsenin rüyada elinde simiti olduğu halde onu yemediğini görmesi onun para biriktirmesini işaret eder denmiştir. Elindeki simitini yediğini gören kimse ise paralarını harcamasına ve harcayacağını işarettir. Rüyasında bir kimseye simit verdiğini görmek, rüya sahibinin o kimseye yardım elini uzatacağına, ona yardımda bulunacağını işaret eder denilmiştir. Başka birinin kendisine yani rüya sahibine yardım ettiğini görmek, o adamdan, o simit verenden yardım göreceğini işarettir denilmiştir.